Ayağını gazdan çek. Hah, şimdi gaza bas, yavaş bas.
Ayağımı araya tutuyorum ama.
Ayağını tekrar gazdan çek.
Gazdan.
Abo! Anam.
Araba çarptan arabaya park ediyor mu? Şöyle bakalım, şöyle park edebiliriz. Hayır hayır. Ama ama.
Küt.
Geriye gitmiyor.
Geri gider. Bence gider. Anam!
Oh.
Ah!
<laughs> Gördün mü?
Ay.
Ama Allah'ım.
O bir ileri bir geridir herhalde yahu.
Allah'ım nasıl gidiyor?
Yaklaşık çek ayağını gazdan. Oh!
Bu çarpışan araba.
Tamam mı? Çarpmak zorunda değilsin ama.
Çarpışan araba.
Şöyle ha. Sağ yap, sağ yap. Ha, geri gel. Geriye bas. Yavaş bas.
Allah.
İleri bas. <laughs> Yavaş bas. Geri basıyorsun. İleriye bas. İleriye bas.
Ne?
Geri gidiyor. İleriye bas.
Geriye, bu geri, burada tek gaz bu var.
Bir tane bir şey var orada.
Aha, tek bir tane var.
Öyle şey mi olur? Nasıl oluyor ben?
Bak.
Ee, ileriye nasıl gideceğiz?
Otomatik geriye gider. Ya.
Neden?
Çünkü
Hı.
çünkü öyle.
O zaman hop. Tut, tut.
Ben şimdi öğrendim artık.
Vay.
Öğrendim. Şimdi
Gaza dengeli basacaksın. Ne yapalım burada, artistik mi yapalım ha? Ha?
direksiyonu bana ver.
Oo.
Direksiyonu bana bırak. Ben ama direksiyonu bana bırak. Bana bırak.
Şimdi sola kır. Evet. Sağ. Fren var mı? Oo. Toparla. Evet, topla, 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 topla. Direksiyonu topla.
Hop.